Bugün şöyle bir soruyla başlayalım. Ahirete inanıyor muyuz? Sorumuz bu. Şimdi ispatını yap desem hiç oralara girmeyelim. Bugün benim şöyle kendime de çok sorduğum bir soru. Şimdi bir yerlerden şunu da öğrenebiliyorsun, işte ahiretin bir ispatı var mı? Aklen, mantıken izah edebilir misin? Bir şekilde belki kafana yatıyor işte ya bütün bunlar boş olamaz, boş yere gidilemez, bu kadar masraf edilmiş elbette ki boşa gitmez, hikmetli bir yaratıcı bunu yapmaz vesaire falan diye kafana biraz yaklaşıyor. Bir yandan da şunu düşündüm ya, dedim ki biz bu ahirete inanıyoruz ama acaba bu ahirete inanmanın, bak sadece inanıyoruz ha, görmüyoruz etmiyoruz, gidip gelen yok vesaire. Bu ahirete inanmanın bize toplumsal hayatta veya kişisel kendi hayatlarımızda ne faydası var da biz bu ahirete inanıyoruz daha gitmeden? Hiç görmüyoruz, dokunamıyoruz, temaşa edemiyoruz ama ahirete inanıyoruz. E o zaman insan şunu soruyor. Şu dünyadayken acaba ahiretin herhangi bir şekilde bize bir faydası var mı? Neyin? İnanmanın. Yani ben ahirete inanıyorum. Bir cennet cehennem var, bir hesap günü var. Bunu demenin bize gerçekten bu dünyada faydası var mı yok mu? Yoksa biz kendimizi avutmak için mi acaba buna inandık deyip geçiyoruz? E ki çoğunda da hani ispat bile kendimize belki sunamıyoruz ama ya acaba bir inanmanın ispatını getiremesem de, yani ben bunu var mı yok mu tam değil, oraları hiç düşünmüyorum ama yine de inanıyorum diyen insanların acaba hayatlarında bir faydası var mı? Bugün birazcık onu konuşacağız. Şimdi son zamanlarda özellikle bir sürü böyle olaylar geçiyor. Haberlerde, sosyal medyada görüyorsunuz vesaire. Kimisi işte bir polis bir kadını öldürüyor değil mi? Yani on dokuz yaşındaki bir genç, yani o da sonuçta gidiyor o işte onu öldürüyor. İşte bir Narin kızımız vardı, onunla alakalı bir son öldürme vardı. İşte Tekirdağ'da başka bir kızımız var, iki yaşındaki bir çocuk bebek, ona taciz tecavüz iddiaları var vesaire. Yani etrafınızda birçok da böyle olaylar iyice çoğaldı. İşte şu anda mesela bir savaş da var değil mi? Yani şu an işte İsrail, Lübnan vesaire savaşlarda her tarafı çoğaldı. E çocuklar, bebekler şu an ardı ardına ölüyor vesaire. Şimdi böyle bir dünyada sen de kalkıp diyorsun ki arkadaş ahirete inanırsan eğer bu inanmanın senin kişisel hayatında ve dahi toplumsal hayatta birçok faydası var diye bir iddia atsan ortaya acaba ne kadar doğru olabilir? Şimdi eğer ki insan şunu bilirse, kafasında yani bir yasakçı koyabilirse o zaman işleyeceği günahlarda, yapacağı haramlarda vesaire hep bu yasakçı onu bir şekilde engeller. Şimdi mesela kimimiz burada eşinden korkar, var mı eşinden korkan? Yok. Burada yok. Burada herkes delikanlı. Şimdi eşinden mesela korktuğun zaman abi ne oluyor? Bir yerlere gitmekte işte herhangi bir başka bir karşı cinsle böyle münasebette mesela çekiniyorsun. Niye? İşte karım görür, karım korkar vesaire. Hafta sonu maça çağırıyoruz, maça gelen yok. Pikniğe çağırıyoruz, pikniğe gelen yok vesaire. Şimdi bunlarda hep bir kafanda bir yasakçı var. Kim o yasakçı? Hanımın. Şimdi hanımın yasakçı ama ya bu hanım seni her zaman her yerde görmüyor. Değil mi? Bazen de hiç görmediği yerde diyorsun ki işte arkadaşlarla bir buluşalım. Bir hiç o görmeden, hiç haber etmeden başka bir şeyler yapalım falan diyorsun. Yakalanmadığın sürece sorun yok. Ama ne yapıyorsun abi? O yasakçı seni anman görmediği için ne yapıyorsun? Rahat rahat hareket edebiliyorsun. Eğer o zaman bu kafamızdaki yasakçıyı biz Allah koyarsak, yani her daim beni gözleyen, beni gözetleyen, ne yaptığımdan haberdar olan bir Allah'ı eğer ben kafamda yasakçı olarak koyarsam, o zaman nereye gidersem gideyim, ne yaparsam yapayım, o hep beni izliyor. Ondan gizli, ondan başka bir şey yapamam. Şimdi nasıl ki bu mantık böyle oturuyorsa, o zaman bizim de şu mantığı oturtmamız lazım. Yapacağın her günahta, her haramda şunu düşün, kardeş bir ahiret var. Eğer sen ahirete imanın tamsa, ahirete gerçekten de kalben ve aklen inanıyorsan, zaten yapacağın günahların ya haramların sonucunu, bunların da bir ifadesi olacak, bunların da bir hesabı olacak diye düşündüğün her vakit zaten o günahları yapmayacaksın. Demek istediğim şu, bizim ahiretin varlığını her daim hatırlamak gibi bir mantık koymamız lazım. Bunu koyduğun vakit birçok sorundan da problemine de cevap bulacaksın abi. Şimdi diyor ki üstad, her insanın her zaman düşündüğü en ehemmiyetli endişesi mezaristana, yani mezarlığa giren kendi dostları ve akrabaları gibi idamhaneye girmek keyfiyetidir. Yani bizlerin aslında en büyük endişesi önce başta biz, sonra da yakınlarımız, eşimiz, dostumuz, çoluğumuz, çocuğumuz, akrabalarımız, bütün bunların bu mezarlığa bir gün girecek endişesi. Yani ben ne zaman öleceğim, ne zaman o mezara gireceğim. İşte eşim, çoluğum, çocuğum ne zaman girecek? Biz bunları sürekli düşünüyoruz ve bizi endişeye sokan şey tam da bu. Mesela bir abimizin değil mi? Çocuğu hastalanıyor mesela. Bazen kalbi duruyor. Kalbi durduğu zaman mesela endişesi şu oluyor. Ya ya bu çocuk giderse, bu gittiği zaman ne olacak? Ya da abi bir trafik kazası geçirdiğiniz zaman ne diyorsunuz? Ya şu an ölseydim. Ne olacaktı? Bu kadar hesapla, bu kadar borçla nasıl olacaktı halim diye hepimiz endişe ediyoruz. Tam bu sırada abiler birisi gelse dese ki ben kardeşim ateistim, herhangi bir şeye inanmıyorum ve ahiret diye de bir şey yok deseydi. Ve sana da bunu inandırsaydı senin belki orada geçici olarak keyif alacaksın, diyeceksin ki bu borçlardan, hesaptan, kitaptan, günahlardan kurtuldum. Fakat işin gerçeği şuna geldiği zaman babanı, anneni, kendini, eşini, çoluğunu, çocuğunu o toprağa gömdükten sonra bir daha göremeyecek düşüncesi sana geldiği vakit işte o zaman o azabı çekmeye tam başlayacaksın. Yani bizleri en çok üzen şey bir daha sevdiklerimizle görüşemeyecek olmamızın inancıdır. Peki bu inancı İslam neyle yerle bir ediyor? Abi bir ahiretle. Yani eğer ki beyler bizler ahiret inancına tam yanırsak senin evladını kaybetme korkun, babanı, eşini kaybetme korkun aslında ortadan kalkacak. Yani bir insan babasını kaybettiği zaman ne diyecek ona? Ben babamı kaybettim ama geçici bir süreyle. Neden? Çünkü ben bir ahirete inanıyorum ve yarın onu tekrar inşallah cennette sonsuza kadar görme ihtimalim var. Onun için çalışacağım diye seni hayata bağlar, hayata tutar. Ondan sonra işte küçücük bebeklerin öldüğü zaman çok da üzülmez. Niye? Çünkü bir gün tekrardan o belki melek gibi şu anda yaşıyor, durumu çok iyi ve bir gün tekrardan kavuşma ümidiyle yaşayacaksın yani. Anneni mi çok seviyorsun? Babanı mı çok seviyorsun? Evet, bugün bunları kaybedeceksin. Ya sen önce öleceksin ya da onlar senden önce ölecek. Yani sevenler bu dünyada asla kavuşamayacak. Sevenler bu dünyada birbirleriyle sürekli ayrılacak. E bunun birleştirmesinin tek yolu ne? Bir ahirete inanman. İşte ahirete inanman kişisel, kendi hayatında sana böyle bir motive veriyor, seni huzurlu tutuyor ve seni şu yaşama bağlıyor. Bak inan çoluğunu çocuğunu kaybeden var mı bilmiyorum ama çocuğunu kaybettiğin zaman şu dünyada Neye tutunacaksın abi? Nasıl yaşayacaksın yani? Babanı, anneni, çok sevdiğin arkadaşını kaybettiğin zaman nasıl yaşayacaksın bu dünyada? İşte ahirete abi inanmak sana psikolojik bir tedavi veriyor, tedavi. Eğer bu olmasaydı bizler abi şu dünyada yaşayamazdık. Çünkü bizim en büyük dertlerimizden bir tanesi sevdiklerimizi ebediyen kaybetme korkusu ve dahi kendimizin bir yokluğa gitme endişesi. Bizler eskiden tanımadığı ve ayrıldıktan sonra da hiç görmeyeceği babasını, yani sen babanla eskiden tanışmıyordun, sen yoktun ve sonradan tanıştın. Ve ardından kimden tanıştın? Kardeşlerini, karısını, milletini ve vatanını sever, hizmet eder. Hatta onlar için kendi ruhundan, canından bile fedakarlık eder diyor. Yani bizler sonradan tanıdığımız ve bizlere birkaç iyiliği olan insanları bile canımız pahasına sevebiliyoruz. E şimdi canım pahasına sevdiğin insanlar için birçok da fedakarlık yapıyorsun. E peki bu insanlar ebedi yok olacak desem bunun için bir şeyler yapmaz mısın? Bunun için yani çabalamaz mısın? Şimdi şunu kendinde sorgula. Bazen etrafındaki insanlarda ya da kendinde de olabilir bu durum. Abi bir insan mesela kredi çekiyor ve sen de kredi çekmesine ne yapıyorsun biliyor musun? Kefil oluyorsun. Ve diyorsun ki ben sana kefil oldum diyorsun. Abi sen şimdi bu sevdiğin arkadaşına iyilik mi yaptın, kötülük mü yaptın? Eğer sen bir ahirete inanıyorsan normalde o adama bu şekilde yardım etmemen lazım. Tam tersine sen o adamın abi ahiretini yakması için çabalıyorsun. Bu dünyada ona yardım ediyorsun. Abi bir adam mesela diyor ki, bir genç diyelim. Abi karşıdaki bir kız var. Abi bildiğin gibi değil ve acayip aşığım, acayip seviyorum diyoruz abi. Tamam mı? Ve onun için ölürüm diyorsun. Ama abi şu dünyada haram sevda olarak yaşadığın için belki de o kızın da ya da o erkeğin de cehenneme abi hazırlıyorsun. Ahiretini yakıyorsun. Şimdi sana soruyorum. İyilik mi yaptın sen? Kötülük mü yaptın? Mesela yani birçok adam yalan söylüyor senin yanında ve sen de yalanla ortaklık ediyorsun. Niye? Sevdiğin bir arkadaş. Abi şimdi yalan söylemesine ya da birisinin gıybet edilmesine sen de ortak sağlıyorsan, evet ya şöyle oldu böyle oldu deyip sen de ona eşlik ediyorsan, acaba sen o adama iyilik mi ediyorsun, kötülük mü ediyorsun? İşte burada sorgulaman gereken şey şu. Ben ahirete tam manasıyla iman ediyor muyum? Ahirete eğer tam manasıyla iman etsen, yanındaki çok sevdiğim dediğin, eğer yalandan değilse gerçekten seviyorsan, normalde ahiretini yakacak hareketlerden de uzak durman lazım. Dolayısıyla da senin bakış açın şu olması lazım. Bir ahiret var ve bu ahiret için benim sevdiklerimle beraber buraya gitmem lazım. Buradaki o cennete beraber yerleşmemiz lazım kafana oturtup o adam bir yanlış yaptığı zaman ona bu dünyada destek değil de onun eğer yanlışını düzeltmekten başka bir çaren yoksa abi diyeceksin ki dur, yapma, yap. Bu senin ahiretini de yakar, kavuşamayız da. Bunu eğer sen abi kafana koyarsan senin bu dünyada da hayatında bak yine abi hem kendin hem de sevdiğinle beraber abi ahirette cennette buluşma ihtimaliniz artar ya. Ama biz abi tam manasıyla acaba ahirete inanmadığımız için mi birçok arkadaşımızın, eşimizin, dostunun yaptığını abi tamam diyoruz, yapalım diyoruz yani. Olmazsa olmaz bu diyoruz yani. Dolayısıyla da abi bizler birilerini, sevdiklerimizi özellikle yanlışa götürürken bir daha düşünelim. Yani ahirette kavuşamayabilirsin yani. O zaman ahirete tam manasıyla iman etmek senin sevdiklerini sonsuzda birleştirmenin tek yolu.
Eğer biz buna inanmazsak abi bu dünyada oho hiç kimse birbirine ne yardım eder ne şey yapar. Çünkü bu dünyada abi yaptıklarımız ahirette yarın karşımıza çıkacak. Ve ben sevdiğim bir insana dediğimi ahirette belki de cehenneme hazırlıyorum. O zaman abi bu inanç sistemimizi tam manasıyla oturtturmamız lazım yani. Öteki türlü senin burada sevdiğim dediğin insanlar aslında çok da sevmediğin ortaya çıkıyor. Sanki yani bu dünyada senin abi keyfi olarak seni götürsünler yeter. Eğlence beraber var ama ahirette beraber olma yok. Şimdi soruyorum abi yani bu on dokuz yaşında polisi öldüren o çocuğu kim yetiştirdi abi? Onu da bir anne yetiştirdi. O da bizim çocuk değil mi? Bizim evladımız değil mi normal şartlarda? O da yetişiyor. Ama ne oluyor abi? Bir arkadaşı, onu çok seven arkadaşı, dostu diyor ki şunu şöyle yapalım. Şöyle uyuşturucu kullanalım. Şöyle içki içelim. Şöyle gasp edelim. Şimdi soruyorum o arkadaşına. Acaba sen o çocuğu seviyor musun? Şimdi ne oldu abi? Ahiretini de belki yakacak. Adam öldürmeye değil mi? İnsan öldürmeye, insana zarar vermeye kadar gitti bu yol. Demek ki abi bak ortada bulunan şu andaki bütün yanlışların aslında temel sebebinde yine ahirete imanda bir eksiklik geliyor. Ben yoldan giderken karşıda bir radarı görsem, polisi görsem, polis çevirme yapıyor. Şimdi ben o polis çevirmesini bilerek atladığım zaman neyi bilirim? Bana ceza geleceği bilirim mesela. Onun için ne yaparım? Önlemimi önceden alırım. E bizler eğer ahirete gideceğimize tam manasıyla iman etmiyorsak önlemini de almazsın tabii ki yani. Mesele burada ahirete inanman ne biliyor musun? Sana önlem aldırıyor. Seni bu hayatta gerçekten huzurlu ve mutlu ediyor. Ve arkadaşını da sevdiklerini de yanında götürmen için sana sebepler sunuyor. Ama eğer ahirete inanmazsan bir gün tekrardan dirileceğine, hesaba çekileceğine e bu dünyada rahat rahat hareket edersin ya. Abi bence diyor faiz diyor helal diyor bak. Bence diyor şöyle olması lazım. Bence diyor böyle olması lazım diyor. Şimdi bunlar neyden diyor? Bilmediğinden, cehalet kısmı ayrı bir şey. Ama bir de ne var biliyor musun? Ahiret gibi bir şeye inanmıyor. Yani tekrardan işte dirileceğiz, işte hesap verilecek, bu yanlışların acaba hesabı sorulmayacak mı? Bunların hiçbirinde yok. Bunların da hiçbiri olmadığı için benceler giriyor. Bence diyor yani yanlış diyor. Bence içki diyor çok da öyle kötü bir şey değil diyor yani. Ayda yılda bir içiyoruz mesela diyor. Bence kötü bir şey değil diyor. Yani meselemizin hiçbir yerinde ahirete iman yok. Birine de böyle ahirete iman falan dediğin zaman da ya onlar uzak mesele. Masal gibi dinliyorlar abi maalesef ya. Masal değil. Kesin gideceğimiz bir yer. E ona göre önlem almayacağız mı biz yani? Dolayısıyla bak ahirete inanmak abi senin bu dünyadaki toplumsal hayatında, kişisel hayatında da çok farklı abi sana önlemler aldırıyor. Şimdi abiler toplumsal bunun faydası ne peki? Şimdi toplumda şöyle genellersek dört tane kesim var abi. Dört tane. Bunlar kim abi? Bir, çocuklar kesimi abi. Doğru mu? Çocukların bir kesim var. Diğer kesim abi ihtiyarlar kesim var abi. Yaşlılar kesim var. Bir başka gençler var. Değil mi yani? Evet, senin gibi gençler var. Bir diğer abi nedir? Başka da hastalar, musibetzeler, başına böyle belalar gelen insanlar. Şimdi bu toplumun neredeyse hemen hemen hepsi oluyor. Şimdi peki bu adamlar için ahirete imanın yani önemi nedir? Yani bir çocuk için ahirete inanmanın ne önemi olabilir diye düşünebilirsin. Şimdi abi özellikle şu zamanda bakıyoruz ki çocuklar sürekli artık televizyonda, internette, şurada burada diğer başka çocuk arkadaşlarının öldüğünü görüyor. Bombalandığını görüyor. Şimdi bu çocuklarınız size sormuyor mu yani?
Anne baba bu çocuklar ölüyor. Bu çocukların hali ne olacak demiyor mu? Bunlar benim arkadaşım, bunlar benimle yaşıt. Bunlar neden ölüyor diye sormuyor. Ve kimi çocuklar da abi bazıları üzülüyor. Ya bu çocuklar bak aynı benim gibi diyor. Top oynamalar lazımken, oyuncaklarla oynamalar lazımken ölüyorlar diyor. Bunların hali nice olacak diye mesela çocuklar soruyor mesela. İşte abi çocuklar bir diğer çocuk arkadaşlarının ölmesine ancak ahirete imanla kurtulabilirler. Kalpleri o zaman mütmain olabilir. Yani eğer sen bir çocuğa ahirete imanı öğretirsen o çocuk sana diyecek ki bu kardeşim veya arkadaşım öldü. Fakat cennetin bir kuşu oldu. Bizden daha iyi keyif eder, gezer ve validem öldü ya da mesela bazı çocukların annesi ölüyor. Sen bu çocuğu nasıl teskin edeceksin? Nasıl teselli vereceksin? O çocuk eğer sen ahirete inanmayı, imanı oturtursan diyecek ki evet validem öldü, annem öldü, babam öldü. Fakat rahmeti ilahiyeye gitti. Yine beni cennette kucağına alıp sevecek ve ben de o şefkatli anneciğimi göreceğim diye insaniyete layık bir tarzda yaşayabilir. İşte abi çocuklara bak, görüyor musun faydasını? Ahirete imanı sadece kendin değil, çocuklarını öğret. Çocukların da inan o başka ölümlerde, annesinin babasının ölümünde, diğer çocuk arkadaşlarının ölümünde bu faydasını görecektir. Abi bir diğer kesimimiz kim? İhtiyarlar kesim. İhtiyarlar şöyle düşünüyor genelde değil mi? Ya biz artık yaşlandık. Bir ayağımız çukurda diyenler var. Artık ölüm yaklaştı. Ölüm bize daha çok şu anda geliyor. Saçlarım, sakallarım beyazladı. Yaşlandım, hastalıklarım çoğaldı. Artık yaşım da geldi. Bir de öleceğim ama bu ölümden nasıl yani korkmayacaksın? Şu anda mesela insan şunu düşünür değil mi? Ya yaşlandıkça artık ölüme yaklaşıyorlar. İnsanlar ölümden de çok artık korkmaz diye. Tam aksine abi yaşlandıkça artık ölümden daha da çok korkmaya başlıyorsun yani. Şimdi bu adamları peki neyle teskin edeceksin? Yine ahirete imanla. Eğer ki abiler biz bu ahirete imanlı yaşlılarda, ihtiyarlarda bunu oturtabilirsek abi onlar aslında ne demek istiyorsun biliyor musun? Merak etmeyiniz. Sizin ebedi bir gençliğiniz var. Bak öyle mi? Ahirette inşallah hepimiz kaç yaşında olacağız abi? otuz ve otuz üç yaşlar arasında hepimiz olacağız. Dolayısıyla hani bu otuz üç otuz üç yaş arasında abi hiçbirimizde hastalık, işte herhangi bir eksiklik vesaire hiçbirimiz olmayacak. Yani senin yaşlandın ya, o gençliğini kaybettin ya abi, insana özlüyor o gençliği yani. O gençliğini ebediyen kaybetmeyeceğin bir yer seni bekliyorlar abi. Ve gelecek ve parlak ve hayat ve nihayetsiz bir ömür sizi bekliyor. Ve zayi ettiğiniz evlat ve akrabalarınızla sevinçlerle görüşeceksiniz. Yaşlıların bir de en çok abi üzüldüğü şey ne? Yaşlandıkça yanında ölenlerin çokluğu da o adama çok azap veriyor. Ya yanımda bir sürü kişi öldü. Evladım öldü, akrabalarım öldü, anam babam öldü değil mi? Bir sürü kişi ölüyor. Mesela sen şu an otuz yaşındaysan belki bir kişi, iki üç kişi anca kaybetmişsindir. Peki sen yarın yetmiş seksen yaşına geldiğin zaman değil mi yani böyle yirmi otuz kişi belki kaybedeceksin yani. E şimdi onların üzüntüsü olacak değil mi? Şu an bir kişiye biz dayanamıyoruz abi. Bir kişi gitti, anamız babamız gitti öldü diye dayanamıyorsun. Yarın yetmiş yaşına geldiği zaman abi yirmi otuz kişi sevdiklerinin öldüğü zaman nasıl dayanacaksın? Onlarla kavuşma ve şu kaybettiğim gençliği tekrardan bana kazandıracak olan şey nedir? Ahirete imandır. Eğer o yaşlı adam, yaşlı kadın ahirete imanı tamsa o zaman o da ne yapacak? Bu dünyada huzur bulacak. Evet ben yaşlandım ama evet iyi bir gençlik beni bekliyor. Evet yaşlandım, yanımda bir sürü sevdiklerim öldü ama hepsiyle buluşacağım bir gün beni bekliyor diye teselli bulur, ölüme gülerek bakar abiler. Bir diğer abi gençler. Şimdi gençler de abi özellikle ne yapıyor?
Bir ton heveslere kapılıyoruz. Hepimizin nefsi arzuları var değil mi? Yani haramlar, günahlar hele şu devirde inanılmaz seni çekiyor. E şimdi bu devirde abi bakıyorsun gençlerin hiçbiri ölmek istemiyor abi. Ve ölümü de kimse kendisine yakıştırmıyor. İşte bu yaşlanınca namaz kılarım, yaşlanınca hacca giderim, umreye giderim falan hep bunlardan. Çünkü hiç ölmeyeceğini düşündüğü için şu dönemde bunları kendine yakıştırmıyor. Neden? Çünkü ölümü kendisine konduramıyor. Ya ölüm bize gelecek değil ya diyor ya. İşte şurada yaşlı adamlar var diyor, hastalar var vesaire falan. Onlara gelir diyor. Ölümü kendine yaklaştırmıyor. Bu adamlar eğer ölümsüz olduğunu hissederse ne yapar? Kimse durduramaz abi. Bak kimse. Hatta yeni bir şimdi mesela bu ara şey olmuş. Bir eski bir futbolcu Serhat Akın herhalde, onun bir vurulma olayı olmuş. Ve o olayda abi şöyle bir şey konuşuluyor. Yeni nesil Z kuşağı diyor, mafya tipi diye bir şey çıktı diyorlar. İşte bu çocuklara parasını veriyorsun. O çocuklar gidiyor işte adam vuruyor, işte gasp ediyor, bilmem ne yapıyor. Toplu bir şekilde öyle bir şeyle kuruldu diyorlar mesela. Şimdi bu gençleri mesela buna cesaretlen şey ne? Para mı? Para değil. Güç mü? Güç değil. Ne biliyor musun? Ölümden korkmuyorlar. Öleceklerini hiç düşünmüyorlar. Ölümü kendilerine yaklaştırmıyorlar abi. Yanaştırmıyorlar yani. E şimdi böyle olunca bu çocuklar kim tutacak? Kim tutacak abi ya? Ne tutacak biliyor musun? Ahirete iman abi. Eğer o çocuklara sen bir ahiretin olduğuna iman ettirebilirsen tahkiki bir şekilde o adam bunları yapamaz zaten. Der ki ya bunların bir hesabı görülecekler. Ben şimdi bu adama zarar veriyorum ama yarın bunların hesabı sorulacak benden der. Demek ya bu, bu gençlerin işte içi içelim, gezelim, tozalım, her şeyi yapalım abi. Evet her genç bunları ister. Fakat bunları durduracak sistem abi ne okul sistemidir, ne eğitim sistemi. Bunları durduramıyorsun abi. Ya biz mesela geçen birkaç senede abi bir üniversite bitirmiş bir adamın kılıçla bir tane kadını kestiğini görmedik mi abi? Ya bu sistem abi şöyle bir şey değil yani. Eğitim ver, bunlar okumuyordu ondan değil. Sen bu adamları okutsan da abi eninde sonunda bu adamlar bunu yapabilir. Bu adamları durduracak şey ahirete olan iman. Evet gençsin, delikanlısın, kanın deli akıyor ama abi seni durduracak olan şey bir ahirettir. Bir ahirete inanmadığın vakit her şeyi yapabilirsin. Kim durdurabilir abi? Kim kim? Ne yapabilir yani? Bak adam şu an her şeyi yapabilirim zannediyor mesela. Dolayısıyla abi bu sistem yani ahirete iman sistemi abi gençleri de özellikle durduracak ve topluma da çok faydası olacak değil mi? Suç sistemi mesela değil mi? Herkes suç işliyor şu anda. Herkes abi işte adalet yok diyenler var, herkes suç işliyor diyenler var, ülke Teksas'a döndü diyenler var falan filan. Şimdi ekseriyetiyle şu anda gençler yapıyor değil mi? Peki bu gençler kim durduracak abi? Ceza veriyorsun olmuyor. Hapse atıyorsun olmuyor abi. Her türlü para cezası veriyor o da olmuyor. Ne yapacak abi? Kim durdurabilir bu adam? Elinde sonunda olacak yani. Dolayısıyla demek ki abi bir ahirete iman bizlere şart abi. Özellikle de gençlere. Bir diğer abi kimdir? Ehemmiyetli bir kısmı, önemli bir kısmı var abi. Hastalar, mazlumlar, musibetzedeler değil mi? Başına büyük musibetler gelenler, fakirler ve ağır ceza alan mahpuslar abi. Bütün bu adamları hayatta tutacak. Hayattan hala lezzet alabilecek. İntihar ettirmeyecek şey nedir biliyor musun? Ahirete imandır abi. Şimdi bu insanlar abi nasıl bu hayata bağlayacaksın? Ya abi adam hastalanmış mesela, çok ağır bir hastalık geçiriyor. Sürekli başına bir musibet geliyor. Depremde evi, barkı, çoluğu, çocuğu hepsi gitmiş mesela. Depremde var değil mi son yaşadığımız depremde? Adam annesini, babasını, çoluğu, çocuğu her şeyini kaybetmiş yani. on dört on beş kişi falan akrabalarından kaybetmiş. Bu adam hala hayatta nasıl duruyor? Nasıl intihar etmiyor abi? Nasıl hala şu an hayatta bir şekilde yaşamaya çalışıyor? Ahirete inandığı için aslında.
Çünkü bir gün tekrardan kavuşacağız diyor. Bu kaybettiklerimin hepsi inşallah sadaka olarak geçecek ve ahirette bana belki de cennet sarayı olacak, geri dönecek diye inancından dolayı hayatına devam edebilir. Yoksa bu adam abi ya sarhoş olur, ya deli divane olur, ya da intihar eder abi. Bu adamın normal şartlar altında yaşama şansı yok yani. Ya da şuursuzca yaşar gider. Bu adamın tekrardan hayata tutunmasının tek yolu ahirete imandır abi. Hapse atılmışsın düşün yani yirmi sene otuz sene hapse hapistesin abi. Ne yapacaksın? Nasıl hayatta kalacaksın abi? Tamam bir suç işlemişsin, bir hata yapmışsın, pişman olmuşsun. Nasıl olacak bu işler? Abi birçok böyle mazlumlar var değil mi yani? Fakirler var değil mi? Çok fakir adam. Mesela nasıl abi bu hayatta hala tutacak? Niye intihar etmiyor? Herkes bakıyor zengin diyor, etrafına insanlara bakıyor. İşte bu adamları da hayatta tutacak ve bu adamları topluma tekrardan kazandıracak. Toplumda böyle isyan derecesine getirmeyecek olan şey yine bir ahirete imandır abi. Bu adamlar ahirete inanacak ki değil mi? Tekrardan bunların mükafatını alabileceğine inansın ve onun gibi yaşasın. Yoksa bu adamlar intihar eder, deli divane olur. Ya da toplumda abi infial çıkar yani. Birçok insanın, birçok fakirin değil mi? Umudu ne abi? Allah. Bir ahirete inandıkları için belki de o derece isyan etmiyorlar yani. Yoksa normalde bakıyorsun seninle aynı şartlarda doğmuş insanlar bambaşka hale gelmiş mesela. Adam fakir kalmış hala. Adam mazlum olmuş. Bunları tutan ne? Mesela şu an Gazze'deki o çocukları abi o mazlumları mesela tutan ne? Ne diyorlar abi röportajlarda falan böyle kamera geldiği zaman? Biz Allah'a inanıyoruz. Biz cennete gitmek istiyoruz diyorlar. Babam öldü, annem öldü ama diyor, o diyor cennete diyor. O çocuk yoksa yaşar mı ya? Bizim çocuklar oraya koy savaş abi ne yaparlar? Deli divane olurlar. Of annem babamı kaybettim diye. Ya çocuğun yanında şu an beş dakika ayrılıyoruz. Abi çocuk kafayı yiyecek duruma geliyor. Annem babam nerede diye. Oradaki çocukları tutan ne abi? İşte ahirete iman öyle bir etmişler ki abi. Anası babası gözünün önünde ölüyor. Arkadaşları, kardeşi, ailesindeki bütün bireyler gözü önünde bombalanıyor. Ama o çocuk hala inançla gülüyor ve abi hala yaşamaya devam ediyor. Bak şimdi bunu yaptıran ne abi? İşte ahirete iman. Ahirete iman abi bak toplumdaki birçok faydası var da bugün neye yöneldik abi? Toplumda kişisel olarak ya da toplumda ne gibi faydaları ona baktık yani. Demek ki toplumdaki huzuru sağlayacak. Yani adaletsizlik var diyorsun, huzursuzluk var. Yoldan geçen, şimdi mesela eskiden yolda gördüğümüz birisi olduğu zaman arabayla alırdık, gideceği yere bırakırdık değil mi? Şimdi abi kimseyi alamıyoruz. Ama adamın da bıçak mı var, silah mı var, beni gasp edecek mi? Alamıyoruz. Doğru mu? Geçen sene mi ne oldu? Bir taksici mesela bir çocuk üşüyor diye alıyor, sonra da silahla öldürüyor ya mesela. Sen bunları görüyorsun. Ne yapıyorsun? Ya abi bu nasıl olacak mesela? Değil mi? Güvenemiyorsun mesela. Şimdi öyle bir duruma geldik. Neden abi? Eğer o çocuklar, o gençler diyelim bir ahirette imana tam otursaydı onlar da böyle şeyler yapabilirler mi? Yapamazlar abi. Ya bizim de canımız istiyor abi. Biz de her şeyi yapalım o zaman. Niye yapmıyoruz? Abi ahiret var diyoruz abi. Canım istedi diye, lezzet alıyorum, zevk alıyorum diye bazı şeyler yapılmaz. Bak bizi engelleyen, durduran şey ne abi? Biz çünkü abi öyle şeyler istiyoruz ki bazen. Ama ahirete iman geliyor ve diyor ki bekle diyor. Bir ahiret var diyor. Yani bunların hesabı sorulacak diyor yani. Dolayısıyla ne yapıyor? Bizi tutuyor. Bizi aslında yontuyor. Bizi terbiye ediyor ahirete iman meselesi yani. Fakat abi bizler ahirete imana tam olmadığı için birçok yanlış yapabiliyoruz. O zaman bugün sorgulayacağın şey şu. Kendimdeki kişisel hayatımda birçok yanlışları yapıyorum. Ya da toplumdaki bu yanlışlara çanak tutuyorum bazen. Şimdi sen zannediyorsun ki o silahla vuran toplumsal onlar sıkıntı ya falan zannediyorsun. Yani abi sen gıybet etmiyor musun? Sen yalan söylemiyor musun? Sen faizi iş yapmıyor musun abi yani? Bunların hiçbiri yok mu sende mesela? Şimdi abi bu tür şeylere düşünüp diyeceksin ki ben de mi acaba bozuyorum? Neden bozuyorum? Çünkü ahirete imanın tam değil, tam. Eğer tam olsa şu an namazlar Aksamaz abi. Şu an kaza namazları öyle durup durup beklemez abiler. Yani bir Kur'an-ı Kerim'i bilmeyenler hemen ne yapar? Öğrenir der ki ya ahirete bir faydası olur der yani. Şu an o elinizin korkarak gitti abi sadakalar abi akar gider. Niye? Bir ahiret var çünkü. Tam ben burada beş lira veriyorum ama yarın bana dönecek beş yüz lira gibi. Sen öyle düşün. Yani belki de sonsuz olarak dönecek. E şimdi ne olacak? Abi bunları hep düşünmemiz lazım yani. Maalesef ahiret imansızlık toplumsal hayatında abi en büyük sorunlarını ortaya çıkartan bir meseledir. Abiler o yüzden ahirete inanacağız. Hem kişisel hayatımız hem de toplumsal hayatımız ancak bu şekilde düzene girebilir.